Birisi anneme demiş ki Vicks sürersen karıncalar gelmez. Karınca tozuna karıncalar gelmez. Annem heyecanla Vicks sürdü. Asmanın her yerini görüyorsunuz. Ama karıncaların umurunda değil. Her duyduğumuz denemekte uzmanız. Karınca tozlarını alıp bunlar yuvaya götürmesin. İçeri gelmeyin sakın ha. Çatıya çıkıyor bunlar, zaten bizim evimize girmiyorlar. Oh, mis gibi rüzgar esti valla. Koşun koşun koşun. Kararmadan çabuk. Akşam ezanı okundu, herkes evine. Şunların telaşına bak ya, kıyamam.